Hemşire olmak, mucizelere inanmaktır.
Emek, beceri, merhamettir.
Pozitif düşünüp enerjinizi yükseltebilendir.
Her gün birinin yaşamına dokunmaktır. Aklıyla bakar.
Yüreğiyle hisseder.
Bilgisiyle hayat verir. Sevgidir. Azimdir.
Hemşire şifanın anahtarıdır.
Hemşirelik fedakarlıktır.
Şifaya uzanan yardım elidir.
İlk çığlıktan son nefese
Hep yanınızdayız.
Bizler sağlık ordusunun birer kahramanlarıyız.
Hayatınızın her döneminde yanınızdayız.
Biz buradayız.
Sevgi, şefkat ve hoşgörünün simgesi haline gelen hemşirelerimizin gününü kutluyorum. İyi ki varsınız.